Al paşam. Oh.
Bak şimdi götürecek gömecek bak.
Kötü günler için saklıyor hayvan ya.
Şimdi gömmeye götürüyor arkadaşlar. Biz de onu takip ediyoruz. Bakalım ne yapacak. Ha bak götürüyor gömecek şimdi. Dur dur dur. Bak bak gömerken parçaladı. Rot parçaladın gömerken. Parçaladın. Şimdi ekmek olduğu için gömerken parçaladı ama işte arkadaşlar yani hayvanları alıp sokağa atarsanız bu şekilde ormana, yani bu hayvanlar orman hayvanı değil, kurt değil ki bunlar yani bu şekilde. Gerçekten üzücü bir manzarayla karşılaşıyoruz ama yapacak da bir şey yok şimdi yani. Bunu bilinçlendirilerek böyle yapılmaması gerekiyor. Üzüldüm.
Çok pis bir sırtım harbiden.
Yo abi çok güzel.
Pis mi?
Bilmem.
<laughs> Yes.
<laughs> Sen açsana bu sefer de.
Git amına koyduğum. Aç sen aç.
Sen açsana.
Aç!
Ne olur önce sen aç.
Açar mısınız?
Aç.
Aç lan, dokunurum sana, aç. Only you.
Abi dokunma amına.
Hadi oğlum aç.
Açsana. Abi nasıl açacağız?
Kardeşim hadi bak Fuat, vaktimiz az ya.
Bir kere sen aç ya.
Oo saat 2 olmuş, biz daha ne ara yemek, hava kararacak.
Tamam bir kere sen aç.
Hayır tamam, bir dahakini ben açacağım hadi.
Bir nasıl açtığını göster.
Aç aç.
Aç. Aç.
Açıyorum.
<laughs>
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Bir tane başlat devam ettireceğim.
Kardeşim haydi haydi haydi.
Selamünaleyküm mümin kardeşlerim de.
Hadi dayılar hadi. Hadi dayılar diyeceksin, başlayacaksın.
<laughs> Sikkolar selam. Merhaba.
Gel Rot.
Abi rota sesleniyorsun. Neden videoyu seslenmiyorsun?
Hadi.
Güzel kızlar beni eklesin, erkekler de bunu eklesin.
Ben tamam çalışmaya gidiyorum.
Tamam gel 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 gel. <laughs> Video 3,5 dakika oldu, videoyu açamadık. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Belgrad Forest'tayız. Bugün o bak güneş nasıl vurdu? Güneş güzele vurur.
Oo.
Isındı, içim ısındı. Bugün Belgrad Forest'ta Enes abinin yaptığı bak yorumlarda görüyorum. Enes yaptığın yemek yenmiyor, kayış gibi. Oğlum ilk sebze meyve yapılır sonra et mi atılır falan. Arkadaşlar bunları gördüm, dedim ki bana bırak. Bana bırak. Dedi ki yani hayatında ilk defa güzel bir yemek yiyecek inşallah dışarıda.
<laughs> Köpeğe seslendim. Anlat anlat.
Gitsen o zaman köpeğe video çekersin.
Anlat hadi anlat.
Neyse işte yani yorumlarda gördüm, sizi dikkate aldım. O yüzden bugün Enes abiye güzel bir yemek yedireceğiz.
Bugün yemeği Fuat yapacakmış. Bugün bu videoda konu başlığı Enes'in siki taşağına denk olacak.
<laughs>
<laughs> Bugün yatacağım. Bugün hiçbir şeye elimi sürmeyeceğim. Bir köpek bulduk. Sadece onu seveceğim video boyunca.
Ben buna katılmıyorum. Çünkü yaptığı yemekler gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Yani kauçukla plastik arasındaki bir şeyde olup zift ve zehir gibi bir tadı vardı.
Videoları izlediniz. Hamburgeri ağzına sokuyordu böyle sonuna kadar.
Ya ben onu bilmem, bugün size gerçek bir yemek göstereceğim.
Geç.
Bir şey diyeceğim lan, ben çok yakışıklıyım ha. Arkadaşlar Instagram hesabım burada, beni eklemek isteyen ekleyebilir.
Ateş niye bende?
Ateş sende.
Niye?
Nasıl yani?
Ya <laughs> götümü sokma.
Tamam sokmayacağım.
Niye ateş bende?
Çünkü ben taşım. Sense ateş.
Harbiden diyorum kardeşim, geçen
Abi ateş sende, yemek bende.
bölümlerde yemeği ben yaptım, odunu ben topladım, ateşi ben yaktım ama
Bitti mi? Hadi şimdi ateş yak. Hadi sandalyeyi de getir hemencik. <laughs>
Getirir misin ne oldu? Hacı ben böcekten korkan adamım ama ben toprak kazıyorum. Gerçekten bak oradan bir tane çıkarsa benim hayatım sikilir, sen yap bunu.
Solucan çıkarsa da korkar mısın? Ya abi bilmiyor, gelmiş buraya lagaluga yapıyor. Arkadaşlar ilk başta bunu buraya vurursun, vurursun. Ya ağaç kökü var, ağacın kökünü yakacak ya. Ağaç kökü yakacak. Abi burada ağaç kökü var, bu yanar. Sen doğaya zarar vermiş olsun, bak ağaç kökü.
Ben nereden bileyim ağaç kökü olduğunu? Git köşeye kaz o zaman.
Tam kazdım abi. Götümü mü çekiyorsun?
Ya
Kim götümü elledi benim? Bak hem yemeği ben yapıyorum hem ben kazıyorum ha. Bir daha sen normale geri s**ler ya.
biz bugün yemek yapmayı becerebilirsek beni s**sinler.
Yemeği yapmam. Burayı kazdım. Abi ben odun arayacaktın.
Tamam yeter onlar.
Bu ne lan? Ben gerçekten bunun kahpelik olduğunu düşünüyorum. Hem bana yemeği kitletip hem bana dağ taşı kazdırdı. Yani böyle bir rezilliği ben kabul etmek istemiyorum gerçekten. Ha, bunun bedeli sorulacak mı? Arkadaşlar bunun hesabı elbette ki sorulacak. Ha ben şimdi bir şey söylemek istemiyorum. Kazdık, kaz dedi, kazdım ama içimden sayacağımı saydım. İzleyenler görüyor. Verilecek oylarda da bana eğer Furkan yazıp 8959'a gönderirseniz herkes görmüş olur.
Şu an Fuat Bey çalışma yapıyor. Bu video biliyorsunuz ki benim şana denk olduğu bir video. Bip. Bu videoyu atacağım. Bundan önceki geçen gördünüz. Birinci bölüm olsun, ikinci bölüm olsun, üçüncü bölüm olsun. Hep ben çalıştım. Hep yattı paşam, hep yattı. Videolarda görüyorsunuz zaten, yorum yapabilirsiniz. Adam bütün gün böyle yattı. Abi yok, ondan sonra bir de benim yemeğimi beğenmedi. Bu videoda onu göreceğim. Bakalım nasıl yemek yapıyor, ne kadar güzel yemek yapıyor. Hepsini izleyeceğim. Bir de söylemeyin. Tam bir amına koyayım. <laughs>
Tamam abi, tamam abi, tamam.
Oğlum ben bitti demeden bitmez. Hadi.
Dök azıcık, dök. Dök ya. Hiçbir iş yapamıyorsun. Bundan sonra Enes benim. Roti. Dur az dök abi.
Yıkamasaydın elini ya.
Göt yıkamaya suda kalsın. <laughs>
Aşkım birazdan burası alev alacak. Sen burada Rot ortalığın anasını beklemiş.
Bence rot bu.
Yakacağım ben. O aklı gidecek onun. Oğlum dur lan dur. Aa gitmiyor. Çık çık.
Abi sikti ortalığı gibi.
Heh tamam aldı. Ana. Nasıl kaçtı lan hayvan, bak bak bak. Dumanın şey ateşin kokusunu. İbni erkekliğin buraya kadar mıydı lan? Gel buraya. Yine bu bok işi bize kaldı amına koyayım.
Geldik arkadaşlar, geldik. Yakmaya geldik.
Drone'u sanki var ya ateş yakmak için almış gibi bir şey olduk ya.
Değil mi? Biraz saçma bir olay olmaya başladı bu iş.
Vallahi. Bekle bekle az uzaklaştır bekle.
Abi daha o hiç yanmamış ki, köz bile değil.
Tamam bekle diyoruz işte amına koyayım, boşuna mı diyoruz?
Sen kuru odun getirdim demiştin.
Yanacak dur. Ha yanacak, kuru değil mi?
Bilmiyorum. Yine mi yandın? Bir şey oluyor, bırakman gerekiyor abi.
Koyacağım ya. Bir dur oğlum.
Ateşin durumu hakkında ne düşünüyorsunuz Enes Ustam?
Bence güzel gidiyor. Gitmiyor mu? Ha?
Yani suyun kaynama sesi geliyor.
O ateşte zaten çıt sesini duyduğu zaman kendine gelmiş demektir.
Bu insanlar nerede yemek yapacak? Bu insanlar nereye sıçacak?
Ne kadar komik.
Abi her yere sıçabilir misin?
İnsan yoksa <laughs> bir gün drone patlayacak ama ne zaman amına koyayım.
Tam aya... Yok canım, alttaki bakın sıcak hava geliyor mu? Gelmiyor abi. Soğuk hava geliyor hatta. Bak bak bak, etkileniyor etkileniyor. Bak bakayım abi ateş olmuş mu? Korkmasana abi ya şundan.
Duman geliyor amına koyayım. İndir az daha.
Şu an oluyor gibi lan. Ortalık kan.
Seveyim mi şunu? Hop yürü.
Abi aman aman.
Ananı parmağın oraya geliyormuş ya lan.
Gelir orası.
Sen ne unutmuştun?
Ne yağ.
Senin kafanı sikeyim. Ah bir tane sen unutursun diye tereyağı aldın ama.
Abi ben sana yağ alacağım demedim ki.
Ne demedin?
Yağ alacağım.
Yemeği sen yapacaksın. Yağ kim alacak amına koyayım?
Abi ben <clears throat> sana yağ şeyin içinde oluyor diye düşündüm.
Ya. Tamam hadi.
Şunu azıcık uzaklaştırsana ya. Şu yanıyor sadece. Ya da alt.
Neyi uzaklaştır? Ne istiyorsun ya?
Şu çok yanıyor abi.
Bu mu?
Aha.
Yansın tamam oğlum, ateş sönerse.
Abi şimdi burada yanmasın.
Koy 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 yatır yatır ya. Ulan o yanar mı?
En azından hava alabileceği bir kanal oluşturuyorum burada. Abi şeyde var ya, pul biberli yağ. Onu da kullanırız.
Hı hı. Dur bekle.
Şu tarafa doğru koyayım. Dur biraz daha.
İçini karartıyor oraya koysan da o içini karart.
Gideri var mı?
Kimin?
Bak ısınıyor ha. Bozar mı sandın acıları? Lan Hay senin kafa <laughs> diyorlar ya öyle.
Diyorlar ya. He.
<laughs> Diyorlar ya. <laughs> Böyle senin evini falan diye böyle diyorlar yani.
Senin a**ayım derler yani.
Sen de mal adamsın diyorlar ya. <laughs> Basıyormuşum böyle üstüne.
Bas. Ben de sana basarım.
Şu sesi duyacaksın.
Fako, beri bak Fako.
Bunu evde mesela 5 dakikada yapabiliriz.
Ya hiç sorma ya. Bir dahakine evde yapıp getireceğim.
Bir dahaki evde yapıp getir. Arkadaşlar biz sizin için hazır yapalım. Şundan git.
Arkadaşlar bu sos gördüğünüz gibi 60 TL.
Hepsini dökmüyorum.
<laughs> Dökme.
Bu geçen günden kalma sos olabilir mi?
Daha sabah yaptım.
Emin misin?
Eminim.
İçinde ne var bunun?
Var.
Abi tövbe tövbe.
Hak ediyorsun ama.
Tövbe tövbe. Ateşimiz kızınca, daha doğrusu yağımız kızınca, gördüğünüz gibi kızdı. Bütün etlerimizi içine marine etmeden atacağız. Ama böyle pişecek mi? Pişmeyecek.
Marine etmek ne?
Marine etmek ne biliyorsun? Bir gün önce.
Yandı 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 amına koyayım. Yandı yandı, at şu eti.
Bismillah diyoruz. Diyorum kapağı da tutarak.
Tamam tamam. Fuat yağ piç oldu, yağ piç oldu.
Bak abi, ya sen sakin ol.
Ya ama oha.
İzledim abi. YouTube'da izledim. Sen sakin ol.
Ya o vallahi piç etti.
Bütün su buharlaşana kadar bekleyeceğiz, tamam mı? Sen de hadi.
Ananı sarımsak gitti.
Nereye gitti?
Sarımsak.
Nereye ama nereye? Al.
Aa, burada burada.
Ha tamam.
Şimdi arkadaşlar gerçekten çok aç ve çok yorgunum. Enerjim sıfır. Hatta eksilerde. Çok kötüyüm. Çok bayağı kötüyüm. Kaç haftadır yemek ben yapıyorum diye yemeği bu yapsın dedim. Yemeği piç et koyayım ya. Vallahi öldüm bittim ya. Hiçbir şey yapamaz mı bir insan ya? Elinden hiçbir iş gelmez mi ya? Bak yalandan uğraşıyor orada. 12'de geldik, saat 3. Böyle bir şey olabilir mi? Bu çevresi normal değil bunun herhalde ya. Vak vak ördek vakladı. Olmaz böyle. Fuat'cığım sana şöyle bir kısa bir anekdot paylaşayım. Hayatta kulağına küpe yaparsın. Küpe de takıyorsun gerçi ama. Öyle insanlar göreceksin ki kuzuyu öldürmek için tilkiyle plan yapacaklar. Kurtla birlikte öldürecekler. Çobanla birlikte yiyecekler. Sahibiyle birlikte yas tutacaklar. İşte bu devir öyle bir devir. Bunu bilmeden yaşayanı kuzu gibi yerler. Anladın mı koçum benim? Yani Fuat'cığım kısacası böyle. Bir de şöyle bir şey var. 3 bölümdür seni besledim, besledim, yemekleri yedin yedin, aklıma bir laf geldi. Besle kargayı, soksun dalgayı. Şu anda bunu yaşıyorum resmen. Geç.
Geç amına koduğum.
Biz neyi unuttuk biliyor musun abi? Tuz almayı.
Tuz o sosun içine bir dünya attım amına koyayım.
Ama işte üstüne atmakla olmaz.
O aynen geç.
Arkadaşlar duyduğuma göre daha demin Enes abi bana sallamış. Fakat ben olayların doğrusunu anlatacağım. Ne dediğini daha bilmiyorum. Dinlemedim kaydı. Gördüğüme göre Enes abi bu durumdan çok rahatsız. Fakat ben YouTube'da ve internette araştırdım. Google'dan baktım. Ve etin pişmesi için önce biraz haşlanması gerektiğini öğrendim. Ya marine edeceksin ya haşlayacaksın. Gittim etin içine su koydum. Ateş yanmıyor. Ateş yanmıyorsa su nasıl gitsin? Bu benim suçum mu? Benim suçum değil. Arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. İçindeki su büyük oranda gitti. Enes abi röportaj vermeye gittiğinde ben birazını döktüm. Birazını döktüm. Biraz da kaynadı. Et yumuşamaya başlamış. Şimdi iyice kızarırken böyle içine domatesi attığında bu et mis gibi olacak. Geçen videoda da streç videosunda dedi ki bu hiçbir işe yaramaz yok denizci abisinden falan filan dedi. Abimize laf etti. Bakın üstünde hopladı zıpladı. Üstünde hoplattık. Biz bu işi biliyoruz. Biz bu işi yapacağız.
Ustam yemeğin son durumu ne?
Şimdi ateşimizi çok zor tuttuk. Ateşi yakması acayip zordu. Bu yüzden de zorlandık. İçine bayağı bir su atıp haşladığımız için ben biraz daha yumuşak bir şey olacağını düşünüyorum. Tabii ki de illaki marine etmediğimiz için kıtırlığı vardır ama biraz daha güzel bir durumda domatesi attık. Domatesin iyice içinde böyle pişmesini bekliyoruz. Harlansın, pişecek. Ondan sonra içine 3 yumurtayı kırıp çok güzel kavurmalı melemenemizi yiyeceğiz. Bir nevi melemen gibi oldu zaten. Mükemmel olacağını düşünüyorum.
Peki gazetedeki haberler?
Teşekkür ederim. Bilmiyorum ama çok aç olduğum için kafamı içine sokmak istiyorum.
Seneye MasterChef'e katılacak mısın?
Ya ben MasterChef'im. Pardon, jüri olarak değil mi?
Yok ama koyayım.
Şu ateşi nasıl harladığımı görebiliyor musun? Bak aman Allah'ım şu yemeğe bak. Bayağı yaklaştı.
Adam yumurtayı kır artık be.
Şu domatesler.
Kır yumurtayı be. Bırak domatesi.
Bak zift gibi değil abi, görüyor musun?
Bırak domates de çiğ olsun.
Zift gibi değil abi.
Vallahi domates çiğ olsun.
Biraz daha pişsin, biraz daha.
Altı ne durum? Yanıyor mu altı?
Abi bunu çok rahat pişirir.
Çayın alemde suyu güzel.
Şu an içine verdiğim oksijenin haddi hesabı yok. Ateş diyor ki ne oluyor amına koyayım dedi. Ateş no baksana, ateş ne oluyor dedi yani, anladın mı?
Oh.
Arkadaşlar her şey tamam. O büyük hayati ana geldik. Yani yumurta kırma anına. Şöyle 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 son bir kez karıştırıyorum. Yumurtayı kıracağım yeri ayarlıyorum. Tabii maydanozları geç attığımız için unuttuk. Onlar biraz nanay. Yapacak bir şey yok artık. Şuraya kıracağım. Yumurtayı kırabileceğim bir yer bile yok. O zaman iki yumurtayı birbirine çakacağım. Peki son yumurtayı nereye çakacağım? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Son yumurtayı her yere çakabiliriz. Kırılan bu oldu. Doğayı sevin. Doğayı koruyun.
Öncelikle beyazını pişirmeniz lazım. Bunu annenizin size söylemiş olması lazım.
Lan et gitti. Hey.
Bak buraya düşürmüşsün abi, gördüm. Bir ye domates ye et, anlayamıyorum şu anda aç olduğum için.
Oh.
Umarım bu bunu pişirecek ama yumurta kolay pişer diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yumurta pişmiyorsa zaten
Büyük sıkıntı var demektir.
siki tutmuşuz. Hadi sen oğlum dağıtsana şu sarıları.
Hayır abi, sarılar en son. Beyazlar pişsin önce. Gözümüzdür. Hoppa. Hoppa.
Allah'ım çok açım. Ne olur seni yiyeyim artık.
Ne olursa iyi. Şu an Papi de çok aç. Papi'ye mi verirsin sen mi yersin?
Papiye veririm.
Hadi lan.
Dağıt şunu hadi, bitti.
Abi onu da atmayacağım.
Tamam tamam oldu, kaldır.
Daha dur. Çiğ abi, görmüyor musun bak.
Kana kırmızı rengini veren nedir? Çay.
Şu parlasın abi çakma.
Tamam çok sıcak, bir de soğumasını bekleyeceğiz, yiyemeyeceğiz.
Bunun soğumasını mı bekleyeceksin? Şaka yapıyorsun.
Tamam alır mısın şunu hadi.
Kaldır.
Dikkat et, elin bir yandan yanarsa onu bırakırsan sıçarım ağzına.
<laughs> Ya demiyor ki Furkan elin yanarsa kardeşim ben senin için üzülürüm demiyor. Diyor ki yemeğe bırakırsın sıçarım ağzına.
Ya çok. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam geç.
Abi oraya oturma, oraya ben oturacağım.
Artık geçti.
Enes abi kamerayı koymam.
Koyma.
Abi oraya bak ben oturacağım. Sabahtan beri ben oturuyorum.
Bana ne, gel sana buraya otur.
Hayır abi şuraya otur.
Bu benim masam.
Abi şuraya otur.
Hop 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 hop. Nereye alacaksın onu söyle bana, ben. Anasını sikeceksin ya. Dur bırak şunu.
Şuraya şuraya.
Niye?
Güneşe.
Niye?
Karanlıktayız.
Hay senin karanlıklarını da. Oğlum ben buradan tutuyorum. Şuradan tutsana. Allah senin cezanı vermesin ya.
Oo! Tuz, biber, baharat. Baharatlar nerede abi?
Tuz ver, baharat yok ki oğlum.
Tuz değil de baharatlar var ya.
Attık işte içine.
Abi hayır var değil.
Sağ mı sol mu?
Sen hangisini istiyorsan al.
Sağ mı sol mu?
Bu el. Abi sen hangisini istiyorsan dedin ya böyle kekik mekik var diye.
Yok abi, hiçbir şey yok. Ye.
Vardı abi, getirsene.
Vallahi yok. Attık ya oğlum işte, yok işte.
Hayır abi şu an sen götünden sallıyorsun.
Yok.
Var dedin.
Yok kardeş yok.
Bizi kandırdın. Onu ağzına atma ha. Ye ye. Abi şunun ağzını kapat, bunu dökeriz biz. Malız çünkü.
Malsın çünkü.
Abi küçük yere oturdum. Bu benim suçum değil.
Malsın çünkü.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım tadı nasıl olmuş. Tuzsuz ama bu.
Tuzsuz evet.
Ben ne dedim sana? Tuzsuz olacak dedim.
Ben ekmek arası yapacağım babuş.
Abi aşırı tuzsuz.
Sağlıklı, sağlıklı, sağlıklı ye.
Hayır aşırı tuzsuz.
Aa!
<laughs> Nasıl alıyor ya? Şuradan tuz çıkar mı?
Çıkmaz kanka, vallahi çıkmaz. Hiçbir şey çıkmaz.
Yemeği zaten beceremedin ki.
10 numara yemek oldu bu arada. Nasıl yiyorsun baksana.
Açım oğlum şu an. Önüme ne koysan yerim.
Ben bunun tuzsuz olacağını daha yemek olmadan önce anladım. Tuz var mı abi dedim. Yok dedi. Dedim aha bu gitti. Dedi ki baharatlar yazdım. Tuz özellikle yazdım. WhatsApp'a yazmadıysam yazmadı de.
<laughs>
Ben bir şehir merkezine gidip geliyorum.
Ekmek almıyorum.
Tuz almaya. Şu an burada bir tane tuz olsa ne kadar güzel olurdu. Furkan sikeceğim tuzunu da seni de.
Harbiden yemeğini ye ya.
Videoyu şu an montajlarken fark edeceğiz ki biz sadece tuz demişiz abi. Öyle bir sıkıntı olacak yani. Bak ben hala neden biz bir ekmek aldığımızı düşünüyorum.
Sen abi bir ekmek yeter mi dedin bana ya?
Sen dedin. Yok abi öyle olmadı.
Bana vallahi öyle dedin. Bir ekmek yeter mi bana dedin.
Bana yeter de bir ekmek. Lan ben açma lan oha ya.
Unuttum. Bir ekmek yeter mi dedim. Ben de bir ekmek sorduğuna göre yeter herhalde dedim. Bir ekmek niye sorar ki bir insan? İki kişiyiz amına koyayım. Bir kişi miyiz? Elimizde nimet var, küfür ettim. Sen de o.
Onun üzerinden kaç?
3. Hı?
Hayır.
3. 3 zorlama 3. 3 olsam 3. Yemeği beğenmedim. Yumurtalı menem
Tuzsuz olması dışındaki sıkıntıyı söyle. Hiçbir şey yok.
söyleyeceğim.
Eti yumuşaklı. Yutuyorsun işte.
Yutuyor musun? Yutamayan et mi olur oğlum, yutulmayan?
Üçüncü videodaki eti yutamıyorduk.
Nasıl yutamıyorduk?
Evet.
Bütün bütün yuttum. İzlemediyseniz izleyin.
Sen komik olmayan komedyenler hakkında ne düşünüyorsun? Kadıköy komedyenleri hakkında.
Kim onlar ya?
Ya Kadıköy'de stand-up yapan komik olmayan insanlar işte. Hiç denk gelmedin mi? Instagram'da falan.
Yok. Demek ki güldürebiliyor ki bir kitleyi. Devam ediyorlar. Güldüremez kimse niye devam etsin? Sen gülmüyorsun.
45 yaş üstü boomerlar gülüyor. Mesela.
Kayış gibiydi o vallahi. <laughs>
<laughs>
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bir adet daha videonun sonuna geldik.
He. Bir adet mi? Bir videonun daha.
Bir adet videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar şaka bir yana lütfen like atmayı unutmayalım. Bakın izliyorsunuz like atmıyorsunuz. Aynı şeye giriyormuşum. <laughs> Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Abonelik yok, like yok, yorum yok.
Sadece izlemek.
Böyle şey mi olur?
Böyle bir şey olmaz. Kendinize çok iyi bakın. Baksınlar mı?
Terbiyesizlik. Hadi dayılar.
Hadi. Kolay.
Esen kalın s**ler.
<laughs> Hadi. Şaka bir yana kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Doğaya saygı ya.
Yok bırakacağım orada amına koyayım, kalacak.
Belki kalacak.
Amına kodumun. Bak.
<laughs> Hayır boşam sırt yere kaybeder. Hayır sırt yere kaybeder.
Ama enseden yakaladı, enseden yakaladı. Tamam pes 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 pes. Yok deli gücü vermişler. <laughs>
Dur dur.
Deli gücü vermişler abi sana da ya.
Deli değil.
Deli değil.
Hadi sen benimle nasıl boğuşuyorsun lan?
Aa!
Sen benimle nasıl boğuşuyorsun oğlum?
Ya abi dur yere yere.
Ha?
Ya. Tamam lan tamam tamam. Arka gidiyor abi tamam pes ettim ya. Abi ben pes ettim. <laughs> Videoyu kapat. Dur mikrofonu tut ağzıma.
Bu benim mikrofonummuş.
Bu benim sevgililerim.
Benimki, seninki o, benimki çıkmış. Söyle.
Arkadaşlar like atmazsanız beni bırakmayacakmış. Like atın. Kendinize iyi bakın.
Dur bekle.
Hoşçakalın. Abi kanalı kapatırlar, kapatırlar. Kendinize iyi bakın.
Tamam hadi.
Hayır, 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 hayır. İşedim ben buraya. <laughs> Abi işedim, işedim. Hoşçakalın.
Bir daha da gücünün yetmediği insanlara şey yapma.
Bay bay. Abi adam olacaksın.
Bulaşma.
Siktirtme ben abi.
Adam mı? Amına kodum piç. Amına kodum onu.